Yani neden oraya geliyor?
Çok güzel. Mevlevi hanelerde dede dediğimiz oranın şeyhlerine Mevlevilikte dede denir. Baba denir bazı tarikatlarda. Şeyh baba derler. Hani menakıpta da çok duyuyoruz bunu. Hey şeyh baba dedim diyor, hürmet ettim. İşte böyle hitaplar var. Bizde de dede hitabı var Mevlevi hanelerde. Hizmetnişin de denir ona. Hizmet eden bakanlar kurulu gibi düşünün. Turizmden sorumlu, kültürden sorumlu mesela bizim Sayın Bakanımız var ve görevlendirmeler yapıyor. Meydandan sorumlu kişiye meydancı dede. Mutfaktan sorumlu kişiye aşçı dede. Ha böyle diyoruz ama tabii ki şey değil bu. Onu da söyleyelim. Herkes öyle yapılabilecek hizmetler değil. Bakan olmak kolay mı?
Değil tabii ki.
Aynı şekilde burada da belli bir terbiyeden geçiyor. Tek bir hilafet töreni oluyor. O dedeliğe hak kazanıyor. Çile mevzuları var. Detaya belki sonra gireriz. Ama dedeye gelmesinin sebebi biliyorsunuz, siz de ziyaret ettiniz bu arada. Çok teşekkür ederim.
O odayı da göstereceğiz. Yani aslında Evliya Çelebi'nin o meşhur rüyasını tabir ettirdiği yerde bulunduk.
Evet.
Şöyle bir odada <laughs> oturduk, etrafa baktık. Evet, işte o odanın tabii o oda <laughs> şimdi diyecekler ki yani dekorasyon bu muydu, siz de ne yapıyorsunuz?
Allah Allah. Yok tabii ki.
Öyle değil.
Anlatırız restorasyon sürecini.
Ama yani evet ama yer burası, yani lokasyon burası tam
Seyit Ali Kahraman hocamla orada oturduk. 40 yıl düşünsem aklıma gelmezdi dedi. Ağladı, duygusal sarıldık.
ya <laughs> tabii tabii tabii.
Düşünsenize Evliya Çelebi'ni, o, asıl o biri bilir değerini.
Ya ömrünü verdi netice itibariyle.
Sizin Katar'a gideceğinizi de söyledim. Çok selam söyledi.
Aleykümselam. Peki
Heh.
burada dedemize tabir ettiriyor.
Dedemize, evet.
O dede de rüyadan mı sorumlu?
Biliyorsunuz işte Keramet Sokak demiştim.
Evet, evet.
Geldiniz. Oradan devam edelim. Çünkü o medeniyet etrafı sarmış.
Ha.
Bir yanımız Kasımpaşa Mevlevihanesi Sokağı. Çünkü Mevlevihane'nin olduğu yer. Bir üst sokağımız Keramet Sokak. Çünkü çok keramet zuhur ediyor.
Hmm.
Dedeler maşallah gelene mesela çocuklar konuşamayanlara nefes ya da nazar deriz biz ona. O şekilde okumasıyla dilini açarmış. Bir sürü böyle rüya tabirleri çok meşhur. O yüzden kerameti bol olduğu için Keramet Sokak.
Ha, böyle rivayetler var. Hı hı.
Bir üst sokakta daha önce de size anlattı, burada da paylaşmakta herhalde yeri geldi. Benim doğduğum sokak aynı zamanda orası. Yani bugün nasıl duygulandım anlatamam size. O görüntüleri de herhalde vereceksiniz. Yani çocukken o taşlar vardı. 79'da yangın geçirdi. Şimdi orada Semazenbaşı olarak çıktık. Şu an girmeyeyim, ben çok duygusalımdır. Geliyor. Şöyle mi göstereyim?
Hı hı.
Evet, çok güzel. Çok teşekkür ederim görüntüye. Abdullah Dede, hani dedik ya Zehra Kakı bunu minyatüre döktü o hikayeyi. Abdullah Dede huzurda. Kasımpaşa Mevlevihanesi işte 79'da yangından kalan merdivenler.
Hı hı.
Diğer ahşap yapı tabii tahta hepsi yanıyor.
Yani o yangında sadece merdivenler mi kalmış?
Merdiven kalıyor. 1830'larda yazılmış bir kitabe kalıyor. Cümle kapısı, yani anlamaları için herkesin yaya girişi diyelim.
Hı hı.
Cümle kapısı denir oraya malum haliniz. Ondan bir parça kalıyor. Biz çocukken işte o taşlarda ordunun altından geçerek oynardık.
Hı hı.
Kasımpaşalı olanlar şimdi ah ah diyecekler. Ama şimdi yeni görüntüleriyle de çok sevinecekler. Ve burada Abdullah Dede, yani Kasımpaşa'yı bir kere tasvir etti minyatürde.
Hı hı.
Yeri anladık. Abdullah Dede'ye geldiği Evliya Çelebi daha toy, genç. Rüyasını anlattı ve rüyasından sonra oluşacak o kerametini tabirle de gösterdi.
Hı hı.
Yani bakın burası çok önemli. Eğer Evliya Çelebi Kasımpaşa'ya Mevlevi Hanesi'ne gelip rüyasını anlatmasa, Abdullah Dede de tabir böyle buyurmasa bugün Evliya Çelebi yoktu.
Hı hı. Hı hı. Evet, gerçekten çok ilginç.
Ne kadar önemli bir mekan, bir hikaye. 10 ciltten bahsediyoruz. Seyit Ali Hocam diyor ki Haccı Şerif'inden sonra Allah ömür verseydi daha da gidecekti. Ekvator nerelere gidecekti? Yani bir de şöyle bir şey var, şu soru da akıllara gelebilir. O imkanı yoktu dedik ya başta.
Hı hı.
Bakın büyükler biz size bir şey vereceği zaman, bir emir deriz biz ona, hizmet vereceği zaman sakın iyi de benim param yok demeyin.
Hı.
Yani onlar o düşüncesizliği yapmış gibi olur.
Hı hı.